Herkese merhaba. Hiç düşündünüz mü bazı insanlar fakirken diğerleri neden zengindir? Ya da bazı insanlar yiyecek ekmek bulamazken nasıl oluyor da diğerleri lüks bir hayat içerisinde yaşıyor? Evet, bugün sizlerle sıfırdan nasıl zengin olabiliriz bunu konuşacağız ve bunu konuşurken de bir kitaptan faydalanacağız. Bu kitap Babil döneminde yazılmış kil tabletlerin günümüzde çevirisinden oluşuyor. Babil'in en zengin adamının tavsiyelerinden bahsedeceğiz. Toplamda yedi tane tavsiyemiz olacak. Bunları hayatımıza uyguladığımızda etkili sonuçlar alacağımızı düşünüyorum. Evet, birinci tavsiyemizden başlıyoruz. Birinci tavsiyemiz gelirinizin en az yüzde onunu biriktirin. Hepimiz emek vererek az ya da çok bir miktar kazanç elde ediyoruz. Bu kazancımızın bir kısmını birikim olarak ayırabiliriz. Zenginliğin temel noktası birikim yapmaktır. Birikim, yani sermayeniz olmadan zengin olma şansınız yoktur. İlk başta bu size çok basit gelebilir diyebilirsiniz. Yani bir gelirin yüzde onuyla ne yapacağız? Ancak yıllar içerisinde bu katlanarak artacağı için ileride çok büyük sonuçlar verecek ve bu birikimle büyük bir sermaye ile kendi işinizi veya akıllıca bir yatırım yaparak para kazanabileceksiniz. Şöyle düşünün, bir sepet var. Her sabah uyandığınızda sepete on yumurta bırakıyorsunuz. Akşamları da aynı sepetten dokuz tane yumurta çıkarıyorsunuz. Yani günde bir yumurta sepetin içerisinde kalıyor. Bu şekilde devam ettiğinizi düşündüğünüzde bir süre sonra ne olacaktır? Sepet yumurtalarla dolup taşacaktır. İşte siz de eğer gelirinizin en az yüzde onunu bir kenara koyarsanız, bir birikim hesabına veya bir altın hesabına yatırırsanız gelecekte bu sizin de inanamayacağınız çok ciddi rakamlara ulaşacaktır. Evet, gelelim ikinci tavsiyemize. İkinci tavsiyemiz harcamalarınızı denetleyin. Birçoğumuz alışveriş yaparken markete bir giriyoruz, çıkarken dört beş poşetle çıkıyoruz. Aslında markete giderken alacaklarınızın bir listesini yapıp sadece onları alırsanız bu şekilde gereksiz harcamalardan kaçınmış olursunuz. Ayrıca bir ay boyunca harcadıklarınızın listesini yapın ve bunlardan gereksiz olanları çıkarın ve bundan sonraki hayatınızda onlara para vermeyin. Bu da çok önemli bir nokta. Bu şekilde paranızı sadece gerekli olan eşyalara harcamış oluyoruz. Biz gidiyoruz kuaföre para ödüyoruz, elbiseye, telefona, tablete para ödüyoruz. Ancak kendimize para ödemiyoruz. Yani kendimize bir birikim yapamıyoruz. Neden? Çünkü harcamalarımızı denetlemiyoruz. Akıllı telefonumuz var. Telefon çalışır durumda. Bir bakıyorsunuz adam gitmiş kredi kartıyla veya kredi çekmiş telefon almış. Yani insan biraz düşünür, kredi kartıyla veya krediyle cep telefonu alınır mı? Gerçekten alınmaz. Eğer bunları yaparsanız hayat boyu zaten maddi konuda zorluk çekersiniz. Yine esnek hesaptan, nakit avans hesaptan para çekmek de çok doğru değil. Çünkü bunlar zaten harcamalarınızı aşan e, konulardır. Eğer birisi gidip nakit avans hesabından para çekiyorsa bunun anlamı nedir? Parası yok. E, parası olmayan bir kişinin bunun ödeme şansı var mı? Yok. Bu sefer ne oluyor? Ailede maalesef Maddi konularda tartışmalar başlıyor. Bu yüzden hayatınızdaki gereksiz harcamalardan kaçınmamanızı tavsiye ediyorum. Evet, önceki maddelerde gelirimizin en az yüzde onunu biriktirmeyi ve harcamalarımızı nasıl denetleyeceğimizi öğrendik. Şimdi de paralarımızı nasıl çoğaltacağımıza gelelim. Üçüncü maddemiz paranızı çoğaltın. Şimdi bir cüzdanın dolu olması bir insanın zengin olduğu anlamına gelmez. Asıl zenginlik bir insanın cüzdanı boşaldığında o cüzdanı dolduracak sürekli bir gelirin olmasıdır. Birçoğumuz maalesef buna sahip değiliz. Evet, cüzdanınızın dolu olması veya banka hesabınızda paranın olması sizi mutlu edebilir. Ancak bunları çoğaltmadığınız zaman zamanla bunlar değer kaybedecek ve yeterli bir zenginliğe ulaşamayacaksınız. O zaman ne yapacağız? Biriktirdiğimiz paraları gelire çevireceğiz. Evet, burada anahtar sözcük gelir kelimesidir. Yani evde otururken, uyurken, siz dışarıda gezerken, hatta yurt dışına çıkarken bile cüzdanınızı dolduracak bir gelire sahip olmanız lazım. Peki nasıl bir sürekli gelire sahip olabiliriz? Bunun için tabii ki yatırım yapmanız lazım ve yatırım yaparken de temel kuralı size söylüyorum. Ana paranızın, ana sermayenizin kaybolmayacağı, garantide olacağı işlere yatırım yapın. Yani paranızı bir işe yatırmadan önce ana sermayeniz güvende olsun. Ben bu parayı bu işe yatırırsam ana param kaybolacak mı, olmayacak mı? Eğer kaybolma riski varsa bu işten uzak durun. Şunu diyebilirsiniz, ticaret risktir. Evet, doğru, ticarette risk vardır ancak ana parayı yatırıp da kaybolmayacağınız işler de vardır. Örneğin bir tarla alırsınız, tarlayı aldınız, diyelim ki iki üç yıl herhangi bir fiyatı artmadı ancak ana paranız garantidedir. Yine dükkan böyledir, ev böyledir, e, minibüs hatları, otobüs hatları böyledir. Bu yüzden ana paranızın garantide olacağı işlere yatırım yapmanızı tavsiye ediyorum. Evet, dördüncü maddemiz servetinizi kayıplara karşı koruyun. Birçok insan bir günde zengin olmak istiyor ve kısa yoldan köşeyi dönmek istiyor. Öncelikle şunu söyleyeyim, bir günde zengin olursanız emin olun bir gün gelecek yine bir gün içinde fakir olacaksınız. Çünkü emek verilmeden elde edilen zenginlik zenginlik değildir. Zenginlik emek vererek, uğraşarak, çaba göstererek elde edilen bir şeydir. Dünyanın en zengin insanlarına bakın bugün, çoğu sıfırdan başlamıştır. Örnek vermek gerekirse dünyanın en zengin insanlardan birisi olan Warren Buffett hayatında sadece bir kere iddia oynamıştır ve kaybetmiştir. İkinci kere oynamamıştır. Ama Türkiye'de bakıyoruz maalesef gençler özellikle iddia, at yarışı, şans topu, milli piyango, sayısal loto gibi işlerin peşinde gidiyor. Bunları tavsiye etmiyoruz gençler. Dünyada hiçbir insan kumar oynayarak zengin olamaz. O yüzden e, özellikle kumardan uzak durmanız gerekiyor. Bakıyorsunuz adam gidip kredi çekiyor, borç alıyor, e, iddiaya yatırıyor veya kumara yatırıyor. Şunu asla unutmayın. Kumar sistemi kumarcının kazanmasına yönelik yapılmış bir sistemdir. Sistem oynayan kişinin kaybetmesi, Kumara oynatanın ise kazanmasına yönelik kurulmuş bir sistemdir. O yüzden bu tarz şeylerden uzak durmamız gerekiyor. Ayrıca bilmediğiniz işlere yatırım yapmayın. Paranızı bir işe yatırmadan önce paranızın başına gelebilecek tehlikelerin farkında olun. Bu yüzden kendi aklınıza fazla güvenmeyin. Bunun yerine o işte uzman ve dürüst olan insanlardan fikir alabilirsiniz. Bunun altını çizerek söylüyorum. Hem işi bilen birisi olacak hem de dürüst olacak. Eğer dürüst olmazsa sizi kandırabilir. O yüzden işi bilen ve dürüst insanlardan akıl alabilirsiniz. Yine servetinizi korumak için biri sizden borç isterse borç karşılığında ondan mutlaka bir şey isteyin. Yani resmi olarak ondan alabileceğiniz bir evrak, bir imza mutlaka isteyin. Yoksa bütün servetiniz kaybolabilir. Ayrıca birikiminizi, paralarınızı evde saklamayın. Hırsızlar bunları bulmada biliyorsunuz çok ustalardır. Bunun yerine bir devlet bankasına yatırabilirsiniz. Çünkü bazen e, haberlerde maalesef duyuyoruz. Adamın işte bir sürü altını var, parası var. Hırsızlar gelmiş hepsini bir günde götürmüş. Böyle bir hayal kırıklığı yaşamak istemiyorsanız şimdiden tedbirinizi alın. Evde paralarınızı, birikimlerinizi, altınlarınızı saklamayın. Servetinizi koruyun. Ayrıca günümüzde birçok insan biriktirdiği altınları götürüp e, kuyumculara bırakıyor. Haberlerde de gördüğünüz gibi birçok kuyumcu e, dükkanı kapatıp kaçıyor. O yüzden e, böyle bir hataya da düşmeyin. Servetinizi kuyumculara da kaptırmayın. Bunun yerine devletin bankaları var. Götürüp oraya yatırabilirsiniz. Dediğim gibi yine yatırım yaparken ana paranızın garantide olacağı işlere yatırım yapın. Çok romantik, böyle parlak fikirleri olan insanlara güvenmeyin. Evet, sıradaki tavsiyemiz ise herkesin hoşuna gidecek, özellikle de bayanların hoşuna gidecek bir tavsiye. Herkes kendisine bir ev alsın. Çoğumuz kira ödüyoruz ve yıl içerisinde binlerce T L kira ödüyoruz. Bu ciddi bir giderdir ve bunu bir yerden kesmemiz gerekiyor. Bunun da yolu kendi evimize sahip olmaktır. Evet, günümüzde ev almak biraz zor. Bunu ben de farkındayım. Ancak biriktirdiğiniz ana sermayenizi teminat göstererek geriye kalan kısmını da kira öder gibi ödeyeceğiniz sistemler mevcut. Bunları araştırabilirsiniz. Araştırırken de mutlaka daha önce ev almış, bu konuda tecrübeli insanlardan faydalanın. Bilmediğiniz insanlardan ev almayın. Bu çok önemli bir nokta. Belki ev alma sürecinde biraz zorlanabilirsiniz. Çünkü taksitleri ödemek kolay değil. Ancak evi aldıktan sonra evinize sahip olduğunuzda emin olun buna değeceğini göreceksiniz. O yüzden biraz kendinizi zorlayın ve mutlaka kendi evinizi alın. Evet, geldik altıncı tavsiyemize. altıncı tavsiyemiz geleceğinizi güvence altına alın. Allah ömür verirse hepimiz bir gün yaşlanacağız ve bu dünyadan göç edeceğiz. Bu kaçınılmaz bir sondur.
O gün geldiğinde geride bıraktığımız, sevdiğimiz insanların daha rahat geçinebilmeleri için akıllıca yatırımları şimdiden yapmalıyız. Yaşlandıktan sonra istesek de yapamayız. Çünkü gücümüz kalmayabilir veya bu fırsatları bir daha bulamayabiliriz. Peki bu yatırımlar neler olabilir? Özellikle tarla alabilirsiniz. Türkiye'de özellikle şehirlerin büyük bir kısmı, ilçelerin büyük bir kısmı e, ülkemizin batı yönüne doğru gelişiyor. Bu yüzden sizin de bulunduğunuz şehirde hangi semtler daha e, popülerse, hangi tarafa doğru şehir gelişiyorsa o tarafta şehrin biraz daha uzağında e, bir köyde de olabilir, tarla alabilirsiniz. Bu tarla siz bir gün yaşlandığınızda veya bu dünyada göç ettiğinizde geride bıraktığınız insanlar için bir teminat olacaktır. Çünkü tarla e, ciddi bir sermayedir. Hiçbir zaman e, değer kaybetmez. Gün geçtikçe de sürekli değerlenen bir e, yatırımdır. O yüzden özellikle tarla, ev, dükkan gibi yatırımlara şimdiden yatırım yapabilirsiniz. Ayrıca bunun dışında altına da yatırım yapabilirsiniz. Çünkü altın tarih boyunca hep değerini korumuştur ve yatırım yapan insanların yüzünü güldürmüştür. Evet, geldik yedinci ve son tavsiyemize. Yedinci tavsiyemiz para kazanma becerilerinizi geliştirin. Zengin olmak istiyorsanız biraz istekli ve tutkulu olmanız gerekiyor ve bazı amaçlarınızın olması gerekiyor. Zengin olacağım demek çok genel bir ifadedir ve çok zayıf bir ifadedir. Mesela deyin ki her ay beş yüz T L biriktireceğim. Her ay bir çeyrek altın alacağım. Her ay iki bin lira bir hesaba aktaracağım. Bu şekilde daha kesin ve daha basit hedefler ortaya koymanız gerekiyor. Birincisi bu. İkincisi kendinize yatırım yapın. Yani kendinizi geliştirin. Yaptığınız işi, yaptığınız meslekte kendinizi geliştirmeye çalışın. Daha iyi olmaya gayret edin. Şunu da unutmayın. Küçük küçük çukurlardan su çıkmıyor. Eğer su çıkarmak istiyorsanız derin bir kuyu kazmanız gerekiyor. Yani bir alanda derinleşin, o alanda uzmanlaşın ve o alandaki gelişimleri, yenilikleri takip edin. Diyelim ki bir marketiniz var. Bu koronavirüs günlerinde ne yapabilirsiniz? Hemen marketinize bir web sitesi açarsınız, sanal markete geçersiniz. Çünkü insanların çoğu dışarı çıkmak istemiyor hastalıktan dolayı ve bu şekilde gelirinizi artırabilirsiniz. Ayrıca hayatta önümüze çıkan fırsatları da iyi değerlendirmemiz gerekiyor ve her krizin içerisinde mutlaka bir fırsat vardır. Eğer bu gözle bakarsanız birçok krizi fırsat olarak görebilirsiniz. Son olarak da şunu söylemek istiyorum. Hayatta her şey para değildir. Paradan daha değerli, hatta parayla alamayacağınız şeyler vardır. Bunlar dürüstlük, aşk, sevgi, anlayış gibi değerlerimizdir. Bunları da unutmadan para kazanarak zengin olmanız dileğiyle hoşça kalın.